Bugünkü videoda size külden sodyum hidroksit yapım yöntemini göstereceğim. Bu işlemler sonucunda sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit karışımı elde edilir. Ve bu maddeleri sabun yapmak için kullanacaklar, elde ettikleri karışımla sabunlarını yapabilirler. Odun külüne su eklenerek külün yapısında bulundurduğu sodyum ve potasyum bileşikleri gibi bazı bazik maddeler suda çözünerek külden ayrıştırılır. Şu detayı da atlamamak gerekir ki elde ettiğiniz çözeltinin bazikliğini odunun kalitesi belirler. Tercihiniz mümkünse meşe külü olmalıdır. Çözünmenin daha iyi gerçekleşmesi için elde ettiğiniz süspansiyonu karıştırın. Benim elde ettiğim bu karışımda yaklaşık 2 dakika içerisinde çözünmeyen parçacıklar çökeldi. Normal bir kahve filtresi yardımıyla elde ettiğiniz karışımı süzün. Böylece sodyum karbonat ve potasyum karbonatı elde ettiğiniz süspansiyondan ayrıştırmış olacaksınız. Burada da görüldüğü gibi külün içerisindeki yanmayan odun parçacıkları süzgecin üzerinde kalıyor ve böylece tamamen berrak bir karışım elde ediyoruz. Şu anda soldaki şişede süzdüğümüz sodyum karbonat çözeltisi ve sağdaki şişede ise dibinde bir miktarı çözülmeyen kalsiyum hidroksit çözeltimiz var. Bu işlem sonucunda sodyum karbonat kimyasal bir değişim geçirecek ve sodyum hidroksiti oluşturacak. Ancak sabun yapmak isteyen kişiler için şunu da hatırlatmak isterim ki sodyum karbonatın da sabun yapma özelliği olduğundan bu işlemi yapmak zorunda değiller. Denklemden de anlaşıldığı gibi sodyum karbonat ve kalsiyum hidroksitin sulu çözeltilerin tepkimesi bir çözünme çökelme tepkimesi örneğidir. Tepkime oldukça yavaş gerçekleştiğinden ortamı ısıtarak hızını artırabilirsiniz. Benim yaptığım tepkime 20 dakika içerisinde bitti. Tepkimenin sonunda suda çözülmeyen kalsiyum karbonat çökelmiş olacak. Oluşan sodyum hidroksit çözeltisini dikkatlice kabının içine döküyorum. Bu ısıtma işleminde kabınızın alüminyum olmaması büyük bir önem taşıyor. Çünkü sodyum hidroksit gibi kuvvetli bazlar alüminyum üzerinde aşındırıcı bir etkiye sahip. Sodyum hidroksit çözeltisinin içinde bulundurduğu suyu ısıtarak buharlaştırıyorum. Bir saatin ardından elde ettiğim bu kireç benzeri katı sodyum hidroksit. Bir spatül yardımıyla elde ettiğim sodyum hidroksiti kaptan ayırarak toz hale getiriyorum. Ürettiğim katıyı saat camının üzerine alıyorum. Ardından lahana suyuyla pH'ına bakıyorum. Mor renkli lahana suyu ilk başta mavimsi bir renk alıyor. Daha sonra sarımsı bir renge dönüşüyor. Böylece bunun oldukça bazik bir madde olduğunu anlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.